Harun'la Kısa Kısa Fiziğe hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz günlük hayatta özkütle ile ilgili. Hadi gelin birlikte çözelim. Yukarıda verilen örneklerden kaç tanesinde saf maddelerin ve karışımların öz kütlelerinden faydalanılır? Gelin örnekleri birlikte inceleyelim. İlk örneğimiz kuyumculuk. Kuyumculukta altının saflığını, yani kaç ayar olduğunu anlamak için özkütle kullanılır. Dolayısıyla günlük hayatta öz kütlenin kullanıldığı alanlardan bir tanesi kuyumculuktur. İkinci örneğimiz porselen yapımı. Porselen yapımında karışımların oranı ve dayanıklılığı öz kütleye bağlıdır. Dolayısıyla günlük hayatta öz kütlenin kullanıldığı alanlardan bir tanesi de porselen yapımıdır. Üçüncü örneğimiz ebru yapımı. Ebru yapımında boyalar suda yüzebilmesi için daha yoğun bir sıvının içine koyulmalıdır. Dolayısıyla öz kütlenin günlük hayatta kullanıldığı örneklerden bir tanesi de ebru yapımıdır. Dördüncü örneğimiz petrolün ayrıştırılması. Petrol fraksiyonlarına ayrılırken yoğunluk ve kaynama noktası farkı kullanılır. Dolayısıyla yine günlük hayatta öz kütlenin kullanıldığı örneklerden bir tanesi de petrolün ayrıştırılmasıdır. Son örneğimiz fotoğrafçılık. Fotoğrafçılıkta daha çok ışık ve optikle ilgili kurallar önemlidir. Dolayısıyla öz kütlenin yoğun olarak kullanıldığı bir alan değildir. Verilen örneklerden 4 tanesinde öz kütle yoğun olarak kullanılmaktadır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir.